Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Önel, Hüseyin Güvercin Ortaokulu Matematik Öğretmeniyim. Şimdi sizlerle Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanan 6. Sınıf 2. Genel Tarama Testindeki matematik sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. A 2, 4, 3 basamaklı doğal sayısı 3 ile tam bölünebildiğine göre A yerine kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar biz 3 ile bölünebilme kuralını bir hatırlayalım. 3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. A 2, 4. Şimdi topladığımızda 4, 2 daha 6, 6 artı A. 6 artı A 3'ün katı olacak arkadaşlar. 3'ün katları nedir? 3, 6. 6 olamaz. Neden? A yerine 0 gelemez. Çünkü o zaman bu sayı 3 basamaklı olmaz. O zaman 9, 3, 0 gelemediğine göre 3 fazlası 3 gelebilir arkadaşlar. 3 fazlası 6 gelebilir. 3 fazlası 9 gelebilir. A yerine gelebilecek sayılar 3, 6 ve 9'dur arkadaşlar. Kaç farklı doğal sayı gelebilir demiş. A yerine 3 farklı doğal sayı gelebilir. İkinci soruyla devam edelim. Nevzat öğretmen öğrencilerine bir sayı oyunu oynatıyor. Oyunun kuralı şu şekildedir. Verilen sayıların ortak sayıların bölenlerini ayrı ayrı bul. Bu bölenlerden ortak olanları belirle. Ortak olan en büyük ikisini topla demiş. Ve bu oyunu kuralına göre söylediği sayıları ve oyuncuların ulaştıkları sonuçlar burada varmış. Sonucu doğru bulan öğrenciler oyunu kazanacaktır. Hangi öğrenciler oyunu kazanmıştır? Şimdi beraber yapalım arkadaşlar. 18'in bölenlerine hemen bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 6, 9, 18. 10, 24'ün bölenlerine bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24 arkadaşlar. En büyük iki bölen ne var arkadaşlar? İkisinde de olan, ortak olan 6 var. Sonra 3 var. 6 ile 3'ü topladım. 9. Hatice doğru yapmış arkadaşlar. Gelelim diğer. 12 ile 16. 12 ve 16'ya bakalım arkadaşlar. 12'nin bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 12. 16'nın bölenleri 1, 2, 4, 8, 16 arkadaşlar. Ortak bölen ne var arkadaşlar? 4 var. Bir de 2 görüyorum. 4 artı 2 6. Diyarın sonucu 6 olmalıydı ama yanlış yapmış. İbrahim'e bakalım arkadaşlar. 10 ve 25. 10'un ortak böleni arkadaşlar 1, 2, 5, 10. 25'in ortak böleni arkadaşlar 1, 5, 25. Ortak olanlar 5 var arkadaşlar. Bir de 1 var. 5 ile 1'in toplamı. Ortak olan en büyük ikisini topladım. 6. İbrahim doğru cevap vermiş. Görkem 8 ve 18 yapmış arkadaşlar. 8 ve 18'e bakalım şimdi. 8'in ortak bölenleri arkadaşlar 1, 2, 4, 8. 18'in ortak bölenleri 1, 2, 3, 6, 9, 18 arkadaşlar. Bu ikisinin de ortak olanlarını soruyor peki. Ortak olan ne var? 3 görmüyorum, pardon. 2 ve 1 görüyorum arkadaşlar. 2 ve 1'in toplamı nedir? 3'tür cevabımız. O zaman Görkem de yanlış bulmuş arkadaşlar. Hatice ve İbrahim doğru cevabı bulmuşlardır. Bakalım Hatice ve İbrahim'e. Evet, C seçeneğinde Hatice ve İbrahim doğru cevabı doğru bulmuşlardır arkadaşlar. Devam ediyoruz 3. sorumuzla. Özge kırtasiyeden tanesi 2,8 TL olan silgiler 3 tane, tanesi 3,2 TL olan kalemden de 8 tane almıştır. Buna göre kırtasiyeciye 50 TL veren Özge para üstü olarak kaç TL alır? Şimdi arkadaşlar 2,8 TL'den 3 tane hemen yapalım. Ne yapar? 3 kere 8 24'ün 4 elde var 2. 3 kere 2 6, 2 de elde 8. 8,4 TL yapar arkadaşlar. 3,2 TL'den de 8 tane almış. Bakalım. 8 kere 2 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 8 kere 3 24, 1 de elde 25. 25,6. Buna göre kırtasiyeciye 50 lira veren. O zaman aldıklarını bir toplayalım. 25 tam onda 6 ile 8 tam onda 4'ü topluyorum arkadaşlar. 10, 10'un 0 elde var 1. 8 5 13, 1 de elde 14, 3 daha 2, 1 daha 3. 34 tam onda 0 yani 34 TL. Kaç TL para üstü alır diyor arkadaşlar. 50 TL verecekti. 34 TL çıkarttı. Bize kalan ne kadar olur? 16 TL para üstü alır. 34 TL aldıkları tutmuştu çünkü. Devam edelim dördüncü soruyla. Yukarıda verilen şekiller farklı birer rakamı ifade etmektedir. Buna göre verilenlere göre modellenen işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şuradaki sayı nedir? 3 kere 10 30 tam. 5 kere 1 5 var. O zaman 30 değil 35 tam. Burada 7 var arkadaşlar. Tamam mı? Bir de 8 var. Yüzde birler basamağında. Onda birler basamağında 7, yüzde birler basamağında da 8 var. O zaman 3, yuvarlağımız 3, çemberimiz 3, karemiz 5, üçgenimiz 7, yıldızımız da 8. Şimdi sayıyı oluşturalım. Yıldız olduğu için 8, 5, üçgen 8, 5, 3, 85.3 çarpı 7,8. Hemen yapalım arkadaşlar. 85 tam onda 3 çarpı 7 tam onda 8 çarpıyorum şimdi. 8 kere 7 kere 8 kere 3 24'ün 4'ü elde var 2. 8 kere 5 2 de elde 42'nin 2'si elde var 4. 8 kere 8 64, 4 de elde 68 arkadaşlar. 7 kere 3 21, 21'in 1'i elde var 2. 7 kere 5 35, 2 de elde 37'nin 7'si elde var 3. 7 kere 8 56, 3 de elde 59 arkadaşlar. Toplayalım. 4, 3, 15'in 5'i elde var 1. 6, 9'da 15, 1 de elde 16'nın 6'sı elde var 1. 5, 1 daha 6. Şimdi bakalım virgülden sonra kaç tane sayı var? 1, 2. O zaman biz 2 basamak geleceğiz. 1, 2. 665 tam %34 eder. 665 tam %34 eder. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim 5. sorumuzla.
Semih ve Adnan'dan bahsediliyor burada. Sayı doğrusunda ardışık iki tam sayı arası 1 metredir. Tamam. Semih'in bir adımı 50 santim, Adnan'ın bir adımı 40 santimdir. Tamam. Adnan artı 3 noktasından sola doğru 10 adım. Şimdi Adnan'ın bir adımı 40'tı. Adnan'ın bir adımı 40'tı. O zaman sola doğru 10 adım dediğine göre 40 ile 10'u çarptım arkadaşlar. 400 santimetre. Ama ben ne biliyorum? 400 santimetre eşittir 4 metre. Adnan sola doğru 4 metre gidecek. 1, 2, 3, 4. Adnan'ın yeni yeri burası arkadaşlar. Eksi 1. Semih'e bakalım. Semih ise eksi 4 noktasından sağa doğru 12 adım. Sağa doğru. Her bir adımı kaç? 50. 12 adım gittiğine göre 50 ile 12'yi çarptım 600 santim. O da nedir? 6 metre arkadaşlar. Semih 6 metre gidecek. Semih'i de kırmızıyla göstereyim. Karışmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre geldi buraya Semih. Şimdi bakalım arkadaşlar. Semih ve Adnan arasında kaç tane tam sayı bulunur diyor. 1, 2. 2 tane tam sayı bulunur arkadaşlar. Semih ve Adnan arasında 2 tane tam sayımız var arkadaşlar. Cevabımız 2, yani B seçeneği oluyor. Devam edelim 6. soruyla arkadaşlar. Şimdi bir kareler verilmiş. Birim kareler birer birim. Selin'in oluşturduğu şekil var. Damla'nın oluşturduğu şekil. Evet. Yukarıdaki kareler üzerinde verilmiş 7 parça çeşitli boyutlarda kare şeklinde tahta parçalar verilmiştir. Tamam. Üsttekinden bahsediyor. Selin ve Damla bu parçalardan bazılarını kullanarak yukarıdaki şekilleri oluşturmuşlardır. Buna göre Selin'in oluşturduğu şeklin alanı ile Damla'nın oluşturduğu şeklin alanları oranı. Şimdi hemen ana şeklimize dönelim arkadaşlar. Yukarıdaki şeklimize. Şimdi üzerlerine bir yazabilir miyiz? 2 birime 2 birimlik bir kare. 2 kere 2 4. Bunlar da aynı arkadaşlar. 4, 4, 4, 4 alanları. Peki büyük karemizin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6. 6 kere 6 36. Burada da 4, 4, 16 arkadaşlar. O zaman şöyle. Büyük kare 36, küçük kare 16, en küçük kareler ise 4. Şimdi bunların şekillerini bulalım. Bu büyük kare 36 idi arkadaşlar. Hatırlayın. 36. Bunlar her biri 4 olduğuna göre burası da 16 arkadaşlar. Bunların her biri 4. Şimdi 36, 40, 44, 48, 52 bölü. Çünkü Selin'in Damla'ya oranı demişti. 16, 20, 24, 28, 32, 36. 52 bölü 36. Sadeleştirelim arkadaşlar. 4'e bölelim. 52'yi 4 ile sadeleştirdiğimizde 13. 36'yı 4 ile sadeleştirdiğimizde 9. 13 bölü 4 oluyor. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Devam edelim.
330 kilometrelik bir yol verilmiş tren seyahatiyle Eskişehir-Konya arası. Şimdi süre neymiş arkadaşlar? 1 saat 42 dakika. Şekilde Eskişehir ile Konya arasındaki mesafeyi kilometre cinsinden gösteren bir harita ile bu mesafenin tren ile gidilebilecek ortalama süresi verilmiştir. Eskişehir'den Konya'ya tren ile seyahat eden birinin resimde gösterilen sürede yolculuğunu tamamladığına göre bu kişinin bindiği trenin kilometre cinsinden aldığı yolun dakika cinsinden geçen süreye oranı nedir? Şimdi arkadaşlar kilometre ne kadar? 330 kilometre. Dakika cinsinden süre ne kadar arkadaşlar? 1 saat 42 dakika, yani ne yapar? 60 artı 42'den 102 dakika arkadaşlar. 330 kilometre bölü 102 dakika. Kilometre bölü dakika. Şimdi 330'u ve 102'yi 6 ile sadeleştirsem 336'ya böldüm 55. 102'yi 6'ya böldüm 17. 55 bölü 17 kilometre bölü dakika. Çünkü üstte yazılan kilometreydi arkadaşlar. O zaman cevabımız A seçeneği oluyor. İşaretleyelim ve devam edelim. 8. A artı 2 bölü 5 kesri ondalık olarak 0,8 sayısına eşit ise A'nın alacağı en küçük doğal sayı değeri kaçtır arkadaşlar? A artı 2 bölü 5 eşittir 10'da 8. Bu değil midir arkadaşlar? 8 bölü 10. Bakın ne olmuş? Bu 10 burada 5'e dönüşmüş. Demek ki 2 ile bir sadeleşme söz konusu. O zaman bu 8 de 2 ile sadeleşirse arkadaşlar 4 oldu. A artı 2 eşittir 4. A'ya 2 eklenince 4 olmuş. A nedir? 2'dir arkadaşlar. O zaman A yerine gelebilecek sayı en az 2'dir. Cevabımız B. Şimdi 9. soruya bakalım arkadaşlar. 200. 2 çarpı 100 dediği için ne yapar bize? 200 yapar. Virgül. Onda birler basamağında 3 var. Yüzde birler basamağı yok bakın. 0 koydum. Binde birler basamağında da 7 var. Ne oldu arkadaşlar sayımız? 200 tam binde 307 yaptı. Çözümlenmiş hali verilmiş. Cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. 200 tam binde 307. 10. soruyla devam edelim. Bir öğrencinin not tablosu verilmiş matematik dersine ait. Bakalım. Aritmetik ortalama ve ağırlıklı ortalama vermiş. Bakalım. Ağırlıklı puan hesaplamada eski sistemde bütün puanların ortalaması alınır ve haftalık ders saati ile çarpılıp hesaplanırdı. Fakat MEB'in yeni almış olduğu karara göre artık aynı tür puanlar önce kendi içinde ortalaması alınıp bulunan sonuçların da ortalaması alındıktan sonra haftalık ders saati ile çarpılması ile ağırlıklı puanın hesaplanması şeklinde değiştirilmiştir. Verilen not tablosu 6A sınıfına giren Muhammed'in yazılı sözlü ve proje notlarıdır. Buna göre Muhammed'in yeni sisteme aldığı puan ile eski sisteme aldığı puan arasındaki fark diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapılıyor.
Birinci ve ikinci şimdi normalde ne yapılıyormuş? Hepsi toplanıp 5'e bölünüyormuş. Şimdi toplayalım. 78, 72, 83, 87, 85. 78 ile 72'yi topladım 150. 83 daha 233, 320, 415 arkadaşlar. 415. 5 puan, 5 tane de şey var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane not var arkadaşlar. 5'e böldüm 83. Ortalaması 83. Ağırlıklı notu nedir arkadaşlar? 83'ün ders saatiyle çarpılması. Haftalık ders saatiyle çarptım 415. Eskiden buydu. Eskiden bu şekilde hesaplanıyordu. 415. Şimdi gelelim ders ders hesaplamaya. Bakın. Şimdi gelelim birim birim hesaplamaya. Şimdi iki tane yazılı var. 78 ve 72. Topla 150. Böl 2'ye 75. Bu 75. İki tane sözlü var arkadaşlar. 83 ve 87. Topla 170. Böl 2'ye 85 arkadaşlar. Bir de proje var 95. Yani 75, 85, 95 arkadaşlar. Topladım üçünü 160, 255. 3 tane olduğuna göre böldüm 3'e 85. 85 ortalaması arkadaşlar. Ağırlıklı nasıl bulunurdu? 85 çarpı 5. Şurada 83'ü 5 ile çarptık. 85 çarpı 5 425 arkadaşlar. Şimdi ilk baştaki eski sisteme göre 415'ti ağırlıklı ortalama. Yeni sisteme göre 425. Yani aradaki fark şu. Yazılıların, sözlülerin ve projelerin kendi içinde ortalamasını buluyorsun. Sonra 5 ile çarpıyorsun. Ama eski sistemde hepsini toplayıp 5'e bölüyorsun. Ağırlıklı haftalık ders saatiyle de çarptığın zaman ortalamayı ağırlıklı puanı buluyorsun. Biri 425, biri 415. Fark 10 arkadaşlar. Biz ki yeni puanla eski puan arasındaki sonuç nedir diyor. Aradaki fark nedir diyor arkadaşlar. Farkımız 10 oluyor. Cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Yukarıdaki çokgende verilen cebirsel ifadelerde x eşittir 5 değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Hemen bulalım arkadaşlar. X 5 olduğuna göre 12'den 5 çıktı 7. 12'den 5 çıktı 7. 5 5 daha 10. 7 7 10. Üçgenin çevresi oldu 24. 2 kere 5 10. 3 çıktı 7. 7. 5'ten 2 çıktı 3. 3 arkadaşlar. 7 7 14 17 20. Devam edelim burada. X yerine 5 verdiğimizde arkadaşlar 2 kere 5 10, 1 daha 11. 4 tane olduğuna göre 11. Ne yapar arkadaşlar? 44 de bu. 24, 20 ve 44. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. Çevresi en büyük olan şekil karedir. Doğru. Çevresi en büyük şekil olan şekil karedir. Dikdörtgenin çevresi üçgenin çevresinden 14 santim kısadır. Dikdörtgen 20. Üçgen 24. 14 santim değil 4 santim kısa, yanlış arkadaşlar. Karenin çevresi dikdörtgenin çevresinin iki katıdır. Karenin çevresi dikdörtgenin çevresi. Hayır 20, bu 44. İki katı olsa 40 olurdu. Değil.
Karenin çevresi üçgenin çevresinden 10 santim uzundur. Karenin çevresi 44, üçgenin çevresi 24, fark 20 arkadaşlar. 10 santim uzundur diyor. Yanlış. Cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim. ABCD dikdörtgenine özdeş 3 adet dikdörtgen yan yana getirilerek oluşturulan yeni şeklin çevresinin cebirsel ifade olarak gösterimi nedir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgenlerin uzun kenarları x'miş. Yazdık buralara x. Kısa kenarda 2'ymiş arkadaşlar. Bakın şu iç kısmı almama gerek yok çünkü onlar çevrede değil. Şurada ne var? 3x. Şurada ne var arkadaşlar? 3x, 6x. 2, 2 daha 4. 6x artı 4 arkadaşlar. Cevabımız seçeneği oluyor. Gelelim 13. soruya. 30 kişilik bir sınıfın 5'te 3'ü kızdır. Bütün 30. 5 eş parçaya bölmüşüm bu sınıfı. 6 kişi oldu. Bu 6'yı da 3 ile çarpmışım arkadaşlar. 18 kişi kızlar. 30'dan 18 çıktı. 12 kişi erkekler. Buna göre sınıfın matematik dersi not ortalaması kaçtır? Şimdi kızlar 18 kişi arkadaşlar. Not ortalaması 80 olduğuna göre 18 ile 80'i çarpıyorum. 1440 arkadaşlar. Erkekler 12 kişi ve ortalamaları 65 olduğu için 12 ile 65 çarpıyorum 780. Topladım arkadaşlar 2220. Bu 2220 ama kaç kişinin not ortalaması? 30 kişinin. O yüzden bunu da 30'a bölmek zorundayım. 2'de 30 yok. 22'de yok. 222'de 7 kere var. 210. Kalan 12. 12'de yoksa 0 indirdim. 120'de 4 kere var. 4 kere 30 120 arkadaşlar. 74 tüm sınıfın ortalaması olur. Kızları kendileriyle çarptım. Kızların toplamını buldum. Erkeklerin sayısını ortalamalarıyla çarptım. Erkeklerin toplamını buldum. Sonra bu ikisini topladım. Sınıf mevcuduna bölüp sınıfın ortalamasını buldum. Gelelim 14. soruya. Emir, Ece. Tabloda Ece ve Emir'in matematik dersi birinci dönem notlarından aldıkları puanlar verilmiştir. Matematik öğretmeni verdiği sınıf içi performans notu ile birlikte her iki öğrencinin de notlarının ortalamaları birbirine eşit olmaktadır. Buna göre matematik öğretmeninin Emir ve Ece'ye verdiği performans notları sırasıyla hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar Emir'e 83-87, Ece'ye de 72-92 vermiş. Notları almışlar. Şimdi bunlara bir de sözlü notu veriyor, performans notu veriyor, eşit hale geliyor. Şimdi bir toplayalım. Emir'in notları toplamı şu an 170 arkadaşlar. Ece'nin notları toplamı 164. Arkadaşlar bunlara performans notu da eklendiğinde ortalamalar aynı oluyormuş. Ortalamaları nasıl bulunur? Üçünü toplayıp 3'e bölerek. Demek ki ikisinde de 3'e böldüğünüz için üçünün de toplamı aynı. Yani şu toplamlar aynı arkadaşlar. Bu toplamlar aynı olabilmesi için bu 170, bu 164. Demek ki bunun performans notu 6 puan daha yüksek olmak zorunda. Ece'ninkinin 6 puan daha yüksek olduğu sonuç bizim cevabımız olabilir. Bakıyorum 4 puan, 5 puan, 8 puan. Ece'nin 6 puan yüksek olduğu seçenek B seçeneğidir arkadaşlar. Çünkü toplamlar aynı olsun ki ortalamalar da aynı çıksın. Devam ediyoruz 15. Sorumuzla. Şimdi hastalığın adı ve 15 kilometre karede etkilediği insan sayısı bir tabloda verilmiş. SARS, COVID-19 ve MERS virüslerine göre virütük hastalıklarının yayılma alanları ile araştırma yapan bilim adamı SARS'ın etki alanını 75.000 kilometre kare, COVID'in etki alanlarını 120.000 kilometre kare, MERS'in etki alanını 90.000 kilometre vermiş. Bu bilim adamının SARS, MERS ve COVID-19 hastalıklarının etkilendiği insan sayısını doğru gösteren sütun grafiği. Şimdi bulalım. Şimdi arkadaşlar SARS'tan başlayalım. 75.000 kilometre kare. 15 kilometre karede 4 kişi olduğuna göre 15'e böleceğiz. 4 ile çarpacağız arkadaşlar. 75 ile 15 sadeleşir, 5 kalır arkadaşlar. Şu 5 ile 4'ü çarp 20. Bu bizim 3 sıfırımız orada duruyordu. Ekledim 20.000. SARS'tan etkilenen insan sayısı 20.000. Covid'e bakalım arkadaşlar. Ne kadarmış? 120.000. 120.000'i bölelim 25'e. Pardon, 15'e böleceğiz. 15'e böleceğiz. 15'e bölüp 25 ile çarpacağız arkadaşlar. 15'e bölelim ve 25 ile çarpalım. Dikkat edin. Şu 120 15'e bölündüğünde 8 oluyor arkadaşlar. 8 ile 25'i çarptım 200. Şu 3 sıfırımızı da koyalım. Kısa yoldan çarpma. 200.000. Gelelim MERS'e. MERS 90 arkadaşlar. 15'e böleceğiz. 5 ile çarpacağız. 90'ı 15'e böldüm 6. 6 kere 5 30. 1, 2, 3. 30.000 oldu arkadaşlar. O zaman 20.000, 200.000, 30.000. Bakalım şimdi seçeneklerde hangisinde var? 20.000, 200.000, 30.000. A seçeneği doğru gözüküyor. Şuraya bakalım, 200.000'i geçmiş. C seçeneği 200.000'i geçmiş. D seçeneği 150.000 civarında. O zaman bizim cevabımız A seçeneği oluyor. A seçeneğinde gösterilen 20.000, 200.000, 30.000. Bakın şurası 20.000 olur. Şurası 200.000 arkadaşlar. Burası da 30.000 oluyor. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, 6. sınıf genel tarama testi çözümlerini tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.